Düğünde keramet var derlerdi de inanmazdım. Bak hem husumeti bitirdi hem de gençleri birleştirdi.
Bize yaraşan da buydu. Küslük, hasımlık, kafirlere has şeyler. Bizim birlik olmamız gerek.
Dua etsinler. Büyüklerimiz böyle uygun görmüş. Yoksa...
Bir düve neden olacak? Bozacaksın tüm işi.
Ha.
Aynaya her baktığında hem kendi çiçeğini hem de benim çiçeğimi göreceksin.
Sen bana soldukça şu cihan beni soldurmaz Cemal'ım.
Haydi beyim, kalk kalk. Siz oynayın.
Olmaz öyle. Damadın oynamadığı düğün, akıncının katılmadığı cenk olmaz derler beyim, bilmez misin?
Haydi beyim, haydi.
Pek de iyi oynar maşallah.
Hepsini gebertin! Kimse sağ kalmasın!
Haydi.
Bırakma beni Cemal'im. Kurban olan bırakma beni.
Ay, Ayşe.
Yorma kendini.
Ayşe.
Dayan.
Ayşe. Ayşe. Ölmek, ölmek dert değildi. Şu cihanda sana, sana doyamadan gitmek.
Ölmeyeceksin Cemal'im, ölmeyeceksin. Yuvamızı kuracağız. Bir ömür beraber olacağız. Dayan biraz daha dayan.
Ayşe. Ayşe. Ayşe.
Cemal'im kurban olam dayan.
Ayşe. Ayşe. Battal abime söyle. Kanımı yerde kovasın.
Cemal! Cemal! Aç gözlerini! Aç! Cemal'im! Bırakma beni yalnız kalma Cemal'im.
Kim bilir Cemal seni görünce nasıl sevinecek beyim.
Benim de gözümde tüterler. Yıllar sonra bugüne nasipmiş. Hadi geç kaldık, davranın ya. Ah.
Ulan kafir! Ulan soysuz!
Kılıç. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Mihailoğlu belasından da kurtulduğumuza göre Giustiniani'den gelecek haberi bekleyeceğiz.
Mihaloğlu beylerin hepsinden kurtulamadık.
Ne dedin sen? Kim kaldı?
En azılısı Battal.
Peki Battal neden düğünde değildi?
Bilmiyorum efendim.
Peki bu Battal'ın evinin yolunu biliyor musun?
Biliyorum efendim.
Güzel. Ben asla bir işimi yarım bırakmam. Hazırlanın. Gidiyoruz.
Efendim, kızı ne yapalım?
Zaten delirmiş. <laughs> Hem burada olanları biri anlatmak zorunda değil mi? Bırakın. Hadi! Gidiyoruz.
Cemalım, cemalım, aslan cemalım, arkanlar içinde kaldın cemalım.
Oh, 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 oh. Ne oldu lan burada?
Karar vermişler, beni öldürmeye kavillenmişler. Cemalım cemalım aldın cemalım, aldanlar içinde kaldın cemalım.
Abim.
Oğlum da pek küçük, yerini tutmaz. Oğlum da pek küçük,
Ağam. Ağam kalk kendine gel.
yerini tutmaz.
Aslanlarım. Yeğenlerim.
Cemalım cemalım
Cemal. Cemal.
aslan cemalım,
Cemal. Ayşe kızım.
aldanlar içinde kaldın cemalım. Cemalım cemalım
Cemal. Ayşe. Yeğenim bir ağana bak hele. Y- yeğenim. Ayşem. Bak yavrum bir yüzüme. Bak kızım. Bak ağana bir. Yavrum.
Cemal seni çok bekledi ağam. Çok bekledi.
Aslan cemalım, aldanlar içinde kaldın cemalım. Cemalım Aldım cemalım, aldanlar içinde kaldım cemalım.
Ayşe. Ayşe kızım. Ayşe kızım bir kendine gel. De hadi anla lütfen. Kim etti bunu? Hadi kızım söyle bir gayret. Kim yaptı bunu?
Yanoş. Ağam, Aladağ'a koş. Evine git. Yurduna git ağam. Gavurlar Mihailoğullarından kimse kalmayacak dediler. Ağam koş. Koş ağam koş. Koş.
Çocuklar. Aa.
Koş. Koş.